Bugün e, CapCut nasıl kullanılır diye bir video çekiyorum. E, bir arkadaşımız CapCut nasıl kullanılır de- dememiş ama böyle videolar nasıl yapıyorsun demiş. Şimdi ben bunu anlatacağım. Ben geçiş videosu anlatacağım. Şimdi ilk geçiş yaptığımız e, video alacağız. Ben alıp geliyorum. Arkadaşlar şu şekilde videoları aldım bakın. Siz bunları ekran kaydederek alabilirsiniz. Ee, sonra bakın geçiş yapacağımız yer tam şu how you like that yeri olsun bir saniye <laughs> yerleşeyim ha. Tamam, bu şekilde bakın. Aslında bunu kesmenize gerek yok. Bakın tam buradan nerede yapacaksınız? Tam şöyle saçlarını atıyor. Buradan böyle yapıyorsunuz. Ve bakın kullanmayacağınız kısım otomatikman çıkarılmış oluyor. Ve bakın bakın göremediyseniz şuradan hemen göstereyim. Bakın bu bölüm var ya, burada böyle kısmı var. Şuradan da sil, yap sil yapıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu şekilde silinmiş oluyor. Gördüğünüz gibi videomuz böyle. Ha, how you like that? Bu şekilde video oluyor. Şimdi buradan yine bir bakalım. Ha, how you like that? Tamam, bakın bu şey buraya. Buradan yine oradan böyle kısmına basıyorsunuz. Bu şekilde bölünüyor. Şuradaki videoyu siliyorsunuz. Siliyorsunuz. Evet. <laughs> Sonra bakalım bir güzel geçiş olmuş mu? Ha, hayır. Yok, on olmamış bir saniye. Bakın bu şekilde bunu kullanabilirsiniz yani. Ben videomu <laughs> bir saniye bir bakayım. That. How you like that? Yanlış yeri yapmış. Hı. Like how you say how you like that? Hmm. Ben burayı kesmem gerek. Şimdi bakın bu şekilde ayarları siz yapacaksınız. Ya, bakıyoruz. Tamam, yine olmamış. Bok gibi olmuş ha. Tamam. Umarım olmuştur. Bir daha bakayım. Evet. Bir de sesim çıkmıyormuş ya videoda valla. Şuracıkta bayılırım.
Hı. Allah'ım lütfen olsun yarabbim. Her zaman geçişi mükemmel yaparım. Bu kez bok gibi oldu. Bir dakika, o neresi? Onu anlamadım. Şimdi ben yapıp geliyorum. Bu ayarlamayı siz yaparsınız zaten diye düşünüyorum. Umarım yaparsınız. Ben buraları kendim yapacağım. Ee, siz de ayarlarsınız oraları. O zaman şimdilik videoyu durduruyorum. Arkadaşlar ben ayarlamaları yaptım. Şu videoya sadece birazcık daha geçiş. Tamam. Bismillah. <laughs> Besmelenizi okudunuz değil mi? Bakın bu şekilde oluyor. Şimdi buradaki bakın diyeceksiniz ki buradaki videoyu ne yapacaksınız diyeceksiniz. Bakın hani yayın yanlış yere yuvarlak için aldım. Bakın tam bu videoyu ne yapacak ne yapacağız diyeceksiniz. Bu videoyu bakalım bir böleceğiz. Şimdi şuralardan bir bölelim. Tamam. Sonra bunu keselim mesela. Ama ilk bir şarkı ekleyelim değil mi? Ups. Gittim. Burada CapCut'tan yine bir şey bakıyorum. Bakın arkadaşlar buradaki videolara yeniden girmek istiyorsanız üstüne tıkla, tıklayın. Böyle giriliyor zaten. Birazcık böyle donuyor falan, o önemli değil. Şimdi şarkı seçeceğiz. Siz bu şarkı istediğinizi alabilirsiniz yani. Bakalım. Hmm. <laughs> Bu şarkı uymaz diye düşünüyorum. Bir saniye, bu da olmaz. Lan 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 onu seç. Hmm. Tıklayalım. Şimdi. Orada, oradaki kanala abone ol olmadıysanız. Bir saniye, tamam. Tamam, bir saniye. O geçiş tam olarak bin... <gasps> Ne yaptım ben? Allah beni ne yapsın. Bir saniye, bu daha çok. Şöyle gel.
Yani bu videoları istediğiniz gibi, istediğiniz gibi de seçebilirsiniz. Konuşma duyumu kaybetmiş olabilir. Bak al. Şimdi arkadaşlar ben size emoji ghost nasıl yapılır onu göstereceğim. Ee, bakın ilk Google'a giriyoruz. Ben girip geleceğim. Ve buradan arkadaşlar ilk böyle iPhone emoji, emoji, emoji yazıyorsunuz. Sonra ara tuşuna basıyorsunuz. Ara tuşunu nerede olan herkes bilir zaten. Sonra bakın arkadaşlar ilk giren, ilk çıkan siteye giriyorsunuz. Bakın ben oradan emojileri alıyorum. Siz o emojileri alırsınız. Sizden e, anlamazsınız. Başka kanala girip de bakabilirsiniz onlara. Şimdi arkadaşlar sonra yine CapCut'e giriyoruz. Ben bu emojileri aldım. Size tam değişim yerinde yapacağım bunu. Nerede değişim yeri? <laughs> Arasında sinirli olabilirim. Tamam. Ne yapalım? Hı. Sonra bakın arkadaşlar. Şu aşağıda bindirme denilen şey var ya. O buradaki fotonun üstüne eklenebilecek şeyler demek. Ee, buraya basıyorsunuz. Ve ben fotoğraflara gireceğim. Ay lütfen yüzümün gözüktüğü fotoğraflar gözükmesin. Amin. Ben, ve, ben veya o fotoğrafı alıp geleyim. Evet, gördüğünüz gibi buradan aldığınız emojilerin arkası siliniyor arkadaşlar. Bu şekilde emoji geliyor elinize. Şimdi bakın arkadaşlar. Şuradaki yer var ya. Oraya tıklıyorsunuz. Ama tıklamadan önce buradaki emojiyi küçültmeniz gerekiyor. Nasıl küç- küçülteceğini zaten herkes biliyordur. Şu şekilde küçültüyoruz arkadaşlar. Ben bunu tam birazcık oynarken bozmuşum. Onu düzelteyim mi? Birazcık küçültüyorsunuz. Sonra arkadaşlar şurada gösterdiğim yere basıyorsunuz. Böyle kaydedilmiş oluyor buraya. Sonra birazcık böyle ilerliyorsunuz. Ve daha emoji büyütmeden buna basıyorsunuz. Basıyoruz ve emojimizi büyütüyoruz. Şimdilik bu kadar. Sonra arkadaşlar bakın işte birleştir yer var ya, oraya basıyorsunuz. Ve şunu arkadaşlar sıfır yapıyorsunuz. Yani buradan hiçbir şeye dokunmuyorsunuz. Sadece bunu sıfır yapıyorsunuz. Ve oka tıklıyorsunuz. Sonra bu oluyor zaten. Bakın göstereyim.
Daha hızlı yaparsanız şu çılgın elmas mı neydi? Onları birazcık daha böyle yakına koyabilirsiniz. Yani ben öyle yapmayı sevmiyorum çok. <laughs> Sonra bakıyor musunuz bütün videolarımda öyle hızlı emoji ghost varmış. İşte bu şekilde arkadaşlar. Tamam. Ee, şey yaptık ilk. Sonra arkadaşlar diyorsunuz ki mesela abla ben abla demeyelim ben. <laughs> Aslında bu video e, geçiş nasıl yapılır videosu oldu. E, bir sonraki videomda başka şeyler söyleyeceğim. Yapacağız. O zaman görüşürüz.